Karar vereceğim. O çok saçma. Öyle bir şey varsa yani bu çoğunluk böyle düşünüp hareket ediyorsa zaten bitmişiz. E, o zaman ondan sonraki gelecekte bir elli bin üye o yapar mesela. Bir indirim yapar. Tamam mı? Şimdi kaç para? Yüzde yetmiş indirim yaptık. Kampanya yaptık. Hadi gelin elli bin de üye o yapar. E, böyle olur mu? Böyle, bu kadar mantıksızlık o, olmaz yani. Ben inanmıyorum ona. E, onların da o paraları verdiğine göre Fenerbahçe sevdası vardır işlerinde. E, ben öyle bir şey olacağını ben tahmin etmiyorum da inşallah da yanılmam yani. O zaman en çok en çok üye yapan zamanında kendi zamanında en çok üye yapan başkan kalsın hep o zaman.
Bu arada Efe abi,
Öyle bir şey olur mu ya?
abi, abi ben bir şey sormak istiyorum.
Olmamalı.
Bu Ali Koç istifa tweetleri, tezahüratları falan Ali Koç'u ateşleyebilir mi acaba?
Hiçbir şey yapamaz ona. Ona hiçbir ona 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 ne versen o yer.
Yani bu adam olan bir adam.
Ona ona hiçbir şey yapmaz. Ona bir şey zoruna gidecek olsa bu başarısızlıklar zoruna giderdi. Bu rezillikler zoruna giderdi.
Abi işte yani.
Bunlar zoruna gitmedikçe onun zoruna hiçbir şey gitmez. Yüzü astar gibi onun. Astar gibi yüzü. Yarın da çıkar der ki e, sandıktan bayrakları çıkarın, tekrar ütüleyin, e, sarı lacivert olacak her yer der. Böyle bir adam olduğu için o onda yüz astar olmadığı için de hiçbir şey zoruna gitmez. Zoruna gidecek olsa çoktan yapardı. Çoktan, çoktan.
Ümit abi şöyle bir şey de söyleyebilir. İşte yapıyı çözmek üzereyiz. Bir dönem daha istiyorum falan diye seslenir.
Çözer, yapıyı da çözer.
İnananlar da çok olur yani.
Yapı yapı onu bir çözecek, aklı gidecek. Bak yapı nasıl çözüyor onu? Tıkır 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 tıkır. O da önce bir Mehmet Büyükekşi'yi göndersin de yapıyı sonra gene hobi olarak çözer o. O kim? Yapı lan yapı çözecek adam kim ya? Bana hakem şikayet eden adam ya. A V M'de fotoğrafını çekin diyen adam ya. Ne yapısını çözecek ya? İzmir çetesi varmış da bunlara nefes aldırmayın da fotoğrafını çekin de paylaşın. Ne yapar? Alışveriş yaparken neyini çekeceğim ben adamın? Yemek yerken A V M'de nesini çekeceğim? Ne yiyor diye onu mu çekeceğim? Siz var, siz yapacaksınız. Her şeyi bizden beklemeyin. Senden sen hiçbir şey yapamadın ki zaten. Sen bir şey yap da gerisine bakalım. Bu da bize atıyor topu. Taraftara atıyor topu. Siz yapın. Biz ne yapacağız da? Adam, adam mı keseceğiz biz? Fotoğraf çekin diyor. Bu yapı mapı hiçbir şey çözüyor. Ayakkabı bağladığı ayakkabıyı zor çözer bu. Yapı çözecekmiş.
Adama derler altı senedir neredesin kardeşim? Derlerse ki de birisi anca öğrendi derse ben de geri zekalı derim. altı senede, altı senede lan dile kolay altı senede.
Abi bir ara buna bir soru sorulmuştu. Siz e, sayın şey e, bunun bir basın toplantısı vardı. Ka- kadın bir muhabir sormuştu hatta. Başkan e, siz ikili ilişkilerinizi rakiplerinizin de kullandığı ortamda siz niye ikili ilişkilerinizi kullanmıyorsunuz ki? Niye çekiniyorsunuz filan minvalinde bir soru sormuştu. Bu da demişti ki biz ikili ilişkilerimizde ön planda olmak isteyen bir e, yönetim değiliz. Bizim yoğurt yiyişimiz farklı demişti mesela. Adım gibi hatırlıyorum.
Öyle dedi. Daha neler dedi ya? Daha benim Yavuz yüzüm geliyor.
Soyadın Koç ya.
Yavuz yüzümü göreceksiniz falan. Bunları unuttunuz mu ya? Yavuz yüzü görecektik. Daha bir Yavuz yüzü göremedik. Sonra onu dedikten sonra ben elimi masaya vuran bir adam değilim. Bizim tarzımız o değil dedi. E şimdi bir daha mı elini masaya vuracak? Hani
İtibarını her alanda her mecrada rezil kepaze etti mesela.
Ya soyadının ne anlamı kaldı ki o zaman?
Yok.
Koç soyadının ne anlamı kaldı?
Ya Yavuz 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 yüzünü Fenerbahçe taraftarına gösterdi sadece işte.
Getirilme amacı o.
Galatasaray maçında gitti orada atladı ya. Yani Yavuz yüzünü sadece taraftara gösterebiliyor.
aynen öyle. Kendimize bize gösteriyor.
Görmüyor.
Bize çok iyi gösteriyor. Kongre üyelerine, taraftarına. Bu taraftara ve kongre üyelerine yaptığının onda birini karşı tarafa yapmadı. Öyle kibirli, öyle hırslı, öyle böyle nefretle karşı tarafa saldırmamıştır. Saldırmadı. Gayet sakin, çok sakin. Bazen gülüyor, söylüyor, merhaba. Ee, e, dostluk, barış, kardeşlik.
Ertesi gün de koluna giriyor abi.
Tabii tabii. Çok sever o işleri. Kendisine ama kendisine bir eleştiri yaptığında Fenerbahçeli birisi üf sen kimsin diyor lan. Sen kimsin lan diyor. Kimsin? Sen beni eleştir. Hadsiz diyor. İçinden diyor. Kimsin lan sen diyor. Senin ciğerin kaç para diyor. Öyle diyor.
Abi kaypak bir herif, kendisiyle çelişen bir herif. Son derece ki- kibirli.
Zaten iki Nisan'da yüzü asıldı ya hep. Ona laf sö- söyleyenleri görünce hep yüzü asıldı iki Nisan'da.
Tabii.
Şunu söyleyeyim bak, o iki Nisan bir de geçen defter siz de unutmayın. Geçen kongrede de tepkiler oldu ya, bu karşısına kim aday çıkarsa bak kan gövdeyi götürecek. Öyle her şey süt, öyle süt liman öyle öyle bir şey yok öyle süt liman her şey geçen seferki gibi.
Oh! Çok istiyorum. Vallahi çok istiyorum. Oh! Ya yirmi yirmi yaşında
O, onun hayalini kuran yanılıyor, öyle bir şey yok.
yirmi yirmi üç yaşında yirmi yirmi üç yaşında çocuk s iki kelime böyle saygısızlık bile etmeden baş böyle şeyleri söyledi ona.
Kavga dövüş.
Hani o genç bir çocuk vardı ya, çıktı konuştu geçen seneki.
Evet.
Orada bile var ya onun yüzünü öyle görmek bana öyle haz veriyor ki.
Şimdi o olayı, o olayı minimum beşte çarpın. Ben size söylüyorum bak. Minimum beşte çarpın. O tepkileri minimum beşte çarpın. Bunun adamları da olacak tabii. Onlar da öbür tarafa ama o tepkilerin en az beş katı olacak. Orası öyle rahat bir kongre falan öyle bir şey olmayacak yani. Siz oya moya takıldınız ama e, oydan önce e, bunlar olacak. E, Bakalım oradan nasıl çıkacak, neyle çıkacak. İst- Kardeşim bak bak kaçırıyorsunuz. Bu U on dokuzu sırf bu yüzden planladı. Bu biliyordu zaten bazı tepkilerin olacağını, altıda sıfıra gittiğinde nasıl olacağını. Onun için planladı zaten, kendisi biliyor. E şimdi onu hiç yapmasa tepkiler iki ise şimdi onu yaptı, eline yüzüne bulaştırdı, tepkiler on olacak. Olmazsa ben buradayım, buradayım. Ulan abi öngörü yanlış çıktı dersiniz bana. Çünkü eline yüzüne bulaştırdı. İstediğini alamadı. Tam tersi oldu. Tepkiler en az çarpı on olacak. Göreceksiniz. Öyle meydan bu sefer boş değil yani. Seçilen kim olursa da öyle rahat bir başkanlık ben tahmin etmiyorum yapacağını. Hele Ali Koç seçilirse hiç yapamayacak rahat bir başkanlık.
Vallahi ben yine bu bu tiplerle yeni başkan gelirse de tabii diyorum. Bu tiplerle devam ederse yol yürümeye falan filan beline mıhına çakmazsam en adi şerefsizim. Aynı tipler işte, söylemeye gerek yok adlarını.
Doğru söylüyorsun.
Aynı tipler, aynı isimler, bir daha zikretmeyeyim. Bunlarla yani bunlarla öbür başkan da denemiş. Mevcut başkan da denemiş. Denemiş derken yani bunlara paye vermiş. Neyi denediler bilmiyorum da. Bu salak saçma tiplerle yine böyle bunlara paye verecekse falan böyle. Yok abi. Baştan böyle zaten tepkimi o zaman koyarım. Sikerim sizin şeyinizi diye. Bunlar o zaman şey zaten. Hani bu Beşiktaşlılar diyordu ya matruşka matruşka. Matruşka gibi oluyor amına koyayım o zaman. Ne anlamı var? Ahmet'inden, Lubesi'nden falan sıkıldım artık. Onlar kendi kendilerine de bok yiyorlarsa yesinler. Zaten iki tane şeyleri kesilsin abi. Ne söylemeyeyim işte, anlarsınız ne de, anladınız ne demek istediğimi. Suç unsuru oluşmasın. Zaten siktir olup giderler.
Sorunun cevabını verme abi. sekizinci veya dokuzuncu soruma.
Tamam oğlum, akşam konuşuruz onları yine.
<chuckles>
<sighs>
Sen Space mi açacaksın Lefter yoksa Kick'te mi açacaksın?
Ben değil ya bu. Yok canım. Çocuklar space açacağız abi gel gelir misin dediler. Gelirim.
Biz açacağız abi.
Ha, onlar açacaklar, sen konuk olacaksın.
Biz açacağız abi. Laf
Anladım.
Gelir gelirim lan dedim, niye gelmeyeyim?
abi de teşrif, teşrif edecek.
Ümit abiye de Ümit abi de gelecek.
Saat kaçta?
on yedi sıfır sıfır beş civarında.
Saat kaçta?
Biz on dakika önceden gireriz, hazırlık yaparız. beşte <unintelligible>
Tamam, ben gelem ben ben gelemem ama R T ederim Space'i. İnşallah güzel, gerekli
Eyvallah abi, canın sağ olsun. Eyvallah.
Küçük çekirgeler.
kalabalık olur. Çünkü çok güzel güzel sorular. Herkesin, her Fenerbahçeli'nin bence cevaplaması gereken sorular. İnşallah bir şeylere vesile olur.
Bak şunu da söyleyeyim ben ufaktan yürüyüşe yani şeye doğru gideyim, spora doğru.
İnşallah eyvallah.
Ben de kapatacağım
Ha.
Kapat abi kapat.
abi. Buyur.
Murat Aşık demiş ki bak satışı satış satış başladı. Sezon başında Tadic, Dzeko, Fred oturuyoruz, taktik konuşuyoruz, antrenmanı konuşuyoruz diyordu. Hocam ne oldu o konuşmalar? Bitti mi? Hiç söylemiyorsunuz. Keşke sizin ağzınızdan da duyabilseydik. Hoca maalesef savanları elinde tutamadı.
Vurun abalıya, vurun abalıya.
Ee, götte, götler sikildikten sonra he, başladık mı? Öncesinde söyleyince hain, işler bittikten sonra hop böyle böyle, böyle böyle.
Daha iyi.
He.
Ee, Murat Bey'e, Murat Bey'e sormak lazım. Samandıra'yı elinde tutamayan adama o zaman takıma niye emanet eden, eden adama iki çift laf yok mu?
Yok, olur mu abi ya? Ne çift lafı? Lütfen.
Veya şöyle sormak lazım.
Neden? Neden?
Samandıra'yı elinde tutamadığını görmediniz mi? Görmediniz mi başkan?
Yani niye müdahale? Yollasaydınız.
Abi neden neden
Yolla.
Yemin ediyorum var ya, yani ha hak
diyorsun ya?
Gönder.
ile batılın savaşı gibi on senedir aynı. Anasını sikeyim böyle bir şey olamaz ya. Ya Allah
<laughs> Çıldıracağım ya.
Vallahi ya yemin ediyorum.
belamı versin ya. B böyle bir durum olamaz.
Yemin ediyorum şey gibi ya.
Bak on üç senedir üç Temmuz'dan beri hak ile batılın savaşı var.
Di-
Allah belanızı versin ya.
ya dini kitaplara konu olacak bir mevzuyla karşı karşıyayız öyle diyeyim yani. Hani kitaplarda yazıyordu ya böyle çok kritik savaşlar, hani bir tanesini kaybetsen dinini kaybedeceksin. Yemin ediyorum Fenerbahçe'yi buna çevirdiler ya. Ya çünkü bu adamlar o kadar yüzsüz ki. Hani Arda abi dedin ya neden diye. Ya benim tecrübe ettiğim mevzu bu tür insanlar her zaman bir bahaneye sahip yani. Konuyla alakasız bir şey söyler, konuyu değiştirir, yalan söyler. Yani insan gözüyle bakamıyorum artık zaten bu kafalara
Engeller.
Yok zaten
ben yani.
Bak ben bir size bir şey söyleyeyim mi? Bunun adaşı var ya Murat abi, Murat Zorlu. O, o daha o, o yine omurgalı. Bak o eleştirmeye başladı mesela Ali Koç'u. O biliyorsunuz o da çok iyi.
O sezon içinde de eleştiriyor canım. Ona bir lafım yok benim yani.
Tabii Ali Koç'uydu. Ali Koç'uydu mesela. Murat Zorlu da ama helal olsun. Bak mesela ben dünkü yayında söyledim. Memnun değil. Söylüyor adam. Aleni söylüyor. Yani bizim gibi bizim gibi sövmeden, hakaret etmeden eleştirisini yapıyor.
bir tane biri daha vardı ya Arda abi.
Allah razı olsun.
Helal olsun. Bak o da Murat. Bilmiyorum izlediniz mi? Murat şey sen de izle istersen Ümit abi Spor'da. Bayağı eleştirdiler yani. İstemiyorlar.
Valla ben ben dediğim gibi ben Serhat'a falan çok yüklenildi.
Yeter artık diyorlar yani.
Serdar Ali'ye falan çok yüklenildi. Bu keşke daha fazla adam olsa. Daha da onlardan daha da iyi olsa.
Uğur sen sö- Uğur, Uğur sen sövüyor musun Serhat'a? Öyle diyorlar.
Abi Serhat Akın'a şey yazdım abi, tamam mı? Dedim ki Survivor'a bak dedim sen. Ama amına <unintelligible>
Tamam işte abi o da rü o da rüzgârcılıktandır o zaman. Kusura bakmayın. Ete et göte göt derim ben. O da rüzgârcılıktandır. Sitenin rüzgârına kapılıyorsunuz.
Ya ya o dönem iyi gidiyorduk.
Kapılmayacaksınız.
Aynen dediğin gibi.
Eee, iyi de yani şimdi bak o dönem iyi gidiyorduk.
<laughs>
O dönem iyi gidiyor ki ken adam eksiğini söylüyor. Adam batsın, bitsin, Fenerbahçe
Olur olur.
Doğru doğru.
kapansın demiyor yani.
Arda'ya bak, olur olur.
Ya yine de ben ben bayı, ben bayılmıyorum şahsen Serhat Akın'a ama Lefo'yla hadi neyse. O konuda çok anlaşmayalım olur.
Ya dün dün bunu
Valla bayılıp bayılmaman önemli değil abi. Adama Fenerbahçeli değil dediler. Adam işte iş alamıyor diye bunu yapıyor dediler.
Yok o, o, o abartı da o abartı da ke- kendisi de rüzgarcı bazı konularda, kusura bakmasın.
Abi
Geçen gün geçen gün İsma, bak geçen gün İsmail Kartal kesti Dzeko'yu.
Abi tamam. Katılmayabilirsin.
Bunu ben söylüyorum bak düşün.
Evet.
Kesti Dzeko'yu, Batshuayi oynattı. Batshuayi gol attı.
Tamam.
Çıktı maç sonu diyor ki kardeşim Dzeko varsa Dzeko oynar. Sen nasıl Dzeko'yu oynatmıyorsun? Ne alaka bir kere?
Hani.
Sonra öbür maç tam gördü, gördük Konya maçında Dzeko'yu gördük.
Ha, abi kat bak mesela sen şimdi abi siz bak işte tamam burada genel hata ne biliyor musun?
Yorumculara peygamber muamelesi yapıyorsunuz. Her dediği Fenerbahçe lehine olacak, her dediği doğru çıkacak. Yok öyle bir dünya.
İş, iş de yapmıyorum kankacığım, ne alaka? Kendisi kabul edecek o zaman.
Hayır, ya şu an yaptığın oğlum şu an yaptığın o işte. Şu an yaptığın o.
Abi hayır, ne alakası var?
Bak
Kabul etsin. Ben bak ben yorum tam.
Neyi kabul etsin?
Ben şahsi düşüncemi söyleyeyim. Sen yanlış düşünüyorsun de bana yanlış düşünüyorsan.
Tamam. Tamam.
Ben böyle bir yorum yapsam, diyelim gerçekten böyle bir yorum yaptım.
Evet.
Bir sonraki maç Dzeko'yu gördükten sonra derim ki ya ben geçen yayın böyle bir şey demiştim de Dzeko harbiden çok kötü durumdaymış.
Tamam. Hı.
Hani Batshuayi oynasın.
Hı hı. Tamam.
Bunu söylerim yani. Bu da bu da bir yorumculuk çünkü, değil mi? Diğer yorumcular yapmıyor mu bunu?
Tamam, evet.
Hani ben böyle bir şey demiştim. Crespo konusunda yanılmıştım vesaire.
Tamam.
Her zaman haklı çıkmak zorunda değilsin. Tamam, ben bunu söylüyorum. Adama peygamber gözüyle bakmıyorum. Hep doğru söylemek zorunda değil.
Abi tamam.
Bizim de hatalarımız var. Ben de çok yanlış şeyler söyledim.
Tamam işte bak d yaptığın hatayı söyleyeyim. Sen diyorsun ya, yaptığı hatayı da söylesin.
Hı.
Yine bir peygamberlik beklemek. Yani yaptığı hata Abi adam mesela öyle düşünmüyor değil mi? Sen diyorsun ki mesela bu göründü, ortaya çıktı, tekzip etsin kendini. Bunu diyorsun aslında. Etmiyor adam.
Evet diyor.
Bak bir dakika abi bitireyim. Söyledim, sö cevap veriyorum. Adamda bir eksiklik var, etmiyor.
Evet evet.
E tekzip etmiyor kendini. Ya hata yapmışım, yanılmışım demiyor. Adamın bu tarafını almazsın. Adama on üzerinden yedi verirsin, sekiz verirsin. Ya on üzerinden bir ver, hiç önemli değil. Fenerbahçeli değil bu. Ali Koç'tan işte iş alamadığı için böyle işte saldırganca tutum sergiliyor denildi mi denilmedi mi sitede?
Denildi. Onların hayvanlığı o.
Ha, ha, işte, hah, anladın mı?
Kusura bakmasınlar.
Senin de senin dediğin bambaşka bir şey, benim anlattığım bambaşka bir şey.
Ya Lefter, ben sana şöyle söyleyeyim.
Eyvallah.
Ben şöyle gaza geldim Arda abi. O dönem Nihat Kahveci de işte Fenerbahçe'yi öyle bir anlatıyordu ki müthiş Fenerbahçe uçuyor Fenerbahçe. Abi Serhat Akın'ı dinliyorum, eleştiriyor. Ya diyorum bu adam niye böyle yapıyor?
Hangisi rüzgârcıymış acaba? O zaman onu sorgulamak lazım.
Vallahi Uğur'um bir şey söyleyeyim mi? Ben böyle şeylere hiç kızmıyorum. Niye biliyor musun? Çünkü futbol jargonunda, yani futbol piyasasında benim bakışım çok farklı sizden. Benim hoşuma gidiyor. Sen bana sallayacaksın, ben sana sallayacağım. Sen bana söveceksin, ben sana söveceğim, anladın mı? Böyle ortam gerilecek. Böyle bir yükseleceğiz. Hoşuma gidiyor benim bu. Bunu Fenerbahçe için yapıyoruz. Fenerbahçe daha iyisi, daha iyi olsun. Onun için yapıyoruz. Benim için sorun yok. Kur'an çarpsın, benim hoşuma gidiyor böyle yükselmeler. Bu işin şey, oğlum bu işin şeyi bu ya. Ya şekli bu amına koyayım yani. Bunda kötü bir şey yok ki. Bel altı olmadıktan sonra, çok ağır sövüş, sö-, yani sövmedikten sonra, ana bacı giymedikten sonra her türlü sallamaya okeyim ben. Sen bana salla, ben sana sallayayım.
Eyvallah.
Serhat'a salla, Serdar Ali Çelikler'e salla. Serdar Ali Çelikler'e mesela ben salladığım çok şey var. Saha içine girdim mi patır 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 kütür sıçıyor. Patır kütür sıçıyor. Sallıyoruz o zaman.
Adam hâlâ mesela diyor ki Szymański skorer değil, skar skorer.
He, patır kütür sallıyoruz baba. Yani anladın mı?
Yani
Bu, bunda böyle bir şey yok. Ben
Evet abi.
Katılmıyorum adama abi.
Serhat'a düşman oldum falan. Ne güzel işte abi.
Adama bak a sadece şu: Adama katılmıyorum abi. Bak ada
Oğlum siz hiç hayatınızda hiç kahvede oturmadınız mı ya? Hiç oturmadınız mı hiç kahvede?
Ya oturduk abi eyvallah da bir cümle söyleyebilir miyim sadece?
Oğlum Ozi'ye ben taç bak taç taç.
Ben burada
Taç sizin mi benim mi yüzümden? Benim sırtımda sandalye kırıldı, tahta sandalye amına koyayım kahvede ya. Taç yüzünden ya. Allah belamı versin bak ya. Tahta sandalye kırdılar sırtımda benim ya. Taç benim de senin de amına koyayım. Taç yüzünden kavga edilir mi?
Ya benim, benim sadece bakış açım şu.
Oğlum bu işin şekli bu amına koyayım yani. Biz holiganız, anlatabiliyor muyum? Bu, bunda bu kadar Serhat bunu dedi de yok efendim Serdar şunu söyledi, yok Erman bunu söyledi, yok o bunu. Abi bu takılmayın bunlara ya. Sen buna sallayacaksın, ben sana.
Ya onlar çok abartıyor zaten de. Hani ben,
Bunlar güzel şeyler yani, anlatabiliyor muyum? Hoşuma gidiyor benim böyle şeyler.
benim bu sitede arkadaşlar var mesela. Birçok arkadaş var ama kale aldığım insan sayısı çok az. Ben mesela Lefo'yla tanıştığım zaman arkadaştık, muhabbet ettik. Ama ben sonradan Lefo'yu kale almaya başladım. Neden kale almaya başladım? Bu anlattığım sebepten dolayı. Lefo her seferinde ben demiştim, ben şöyleydim, böyleydim tarzı bir adam olsa normal bakıp geçeceğim bir insan olurdu. Lefo'ya değer vermemin, düşüncelerine bu kadar saygı duymamın sebebinden biri bu. Senin için de aynı şey geçerli. Ümit abi için de, başka arkadaşlar için de. Bundan dolayı dedim ben sadece yani ben kale almak istiyorsam her anlamda böyle harbiden saygı duymak istiyorum yorumlarına.
Ya abi kale alınacak adam mesela kale almayı düşünmediğin adamı kale almazsın. Bu kadar da
Ulan biz Lefter'le yan yana, biz
Eyvallah.
bu kadar basit. Şeyden diyorum yani genel olarak söylüyorum.
Lefter'le yan yana, biz Lefter, dur anlatayım. Lefter'le biz yan yana maç seyrediyoruz. Becao için on beş dakika kavga ettik tribünde amına koyayım beraber yan yana. Ha burada söylesin işte. Ben dedim ki senin abarttığın kadar dedim iyi bir stoper değilmiş dedim. Birbirimize girdik amına koyayım ya. Ondan sonra çay içer misin dedim. Çay içtik, sigara içiyoruz, gol oldu.
Şeyde şeyde de maça girdi.
Seviniyoruz amına koyayım yani.
Szymański maça girdi.
Anlatabiliyor muyum?
Szymański maça girdi. <tsk> Ya dedim bunda bir sik yok amına koyayım abi galiba dedim. beş dakika sonra gol aldı. <chuckles> Gol oldu. Golü de o attı. Hatırlıyor musun Arda abi?
Ha.
Şey ya dedim bu Szymański girdi de bunda bir sik yok abi abi galiba dedim. İlk maçıydı galiba.
Ben de şey dedim orada. Bu da hakikaten dedim İstavrit kılçığına benziyor bacaklar bacaklar dedim. Böyle çok ilginç dedim.
<chuckles> beş dakika sonra gol attı amına koyayım adam.
Abi bunlar oluyor mu? Koyayım? Bunlar gayet normal şeyler abi.
Ya bu futbolun güzellikleri abi dediğin gibi.
Evet amına koyayım ya. Bunu anlatmaya çalışıyorum abi.
Ama bak, bak Uğur şöyle diyorum. Bak benim dediğim şu. Şimdi bak bir ortamda bir şey konuşuluyor tamam mı? Şimdi şöyle düşün. Arda abi bir şey konuşuyor. Le-, Lefter bir şey, ben bir şey konuşuyorum. Ozi bir şey konuşuyor. Üst dış güçler var. Herkes bir şey konuşuyor ve o konuşulan şey popüler hale gelmeye başlıyor tamam mı? Popüler hale geliyor, geliyor, geliyor. Sen hiç sorgulamadan bu sefer hakikaten bu işte Serhat Akın burada simge yani. Önemli değil. Ali Veli olsun adı. Ahmet Mehmet olsun. Evet lan bu galiba işte Galatasaray düşmanı. Bunun ben anasını avradını sikeyim diyorsun. Bak mevzu burada. Adamın yorumu var amına koyayım. Katılmıyorsun ya. Katılmıyorum dersin. Geçersin gidersin amına koyayım. Bu kadar basit. Ya sen burada saç... Ya Serdar Ali'ye mesela ben hala diyor ki Szymański mevzusunda. Adam diyordu ki Talisca'yı al. He. Szymański'yi Fred'in yanına çekersin diyordu. Yine saçmalıyorsun. Yani Fred'le Szymański'yi oynatıyor arkada. Önlerine Talisca'yı koyuyor. Yine olmaz. Bak buna hala katılmıyorum ben. Buna ben hala katılmıyorum. Adam dedi ki mesela.
Katılamazsın zaten, evet.
Fener, bak Becao Djiku, bak ben size söyleyeyim. Fenerbahçe baba stoper lazım dedi. Becao Djiku'nun beraber oynadığı bütün maçlarda böyle biz ağzımız açık izledik. Katılmıyorum. Bak bu katılmamak Serdar Ali Çelikler'e, Serhat Akın'a, Ne bileyim işte kim varsa işte Önder Özen'e, Mehmet Demirkol'a, kim ne fark etmez abi.
Ümit Özat.
Fenerbahçe medyası güçsüz diyorsunuz. Fenerbahçe medyası çok güçlü. Fenerbahçeli bu adamlar. Ama Fenerbahçe'ye sallıyor diye o zaman Fenerbahçe iyi diye Fenerbahçe'ye sallıyor olarak algılanıyor bu. Şey oluyor abi. Bunlar Fenerbahçe düşmanı. Abi adam doktordan bahsediyor. Benim bahsettiğim mevzuyu bahsediyor adam ya. Başka bir adam bulamıyorum bahseden. Benim bahsettiğim, benim böyle içimde ukde olan, benim böyle işte ya şu kardeşim teknik heyette mi, doktorda mı ne sikimdeyse soru. Ya bunu dile getiren adam işte o, o orada anlatıyor. İsmail Kartal'a sallıyormuş. İsmail Kartal sekizde sekiz yapmış. on birde on bir yapmış. on üçte on üç yapmış. Ya adam biliyor amına koyayım, biliyor. Bu ligde beş sene top oynamış. Bu lig amına, amına kodumun ligi Şubat'tan sonra başlıyor. Mart'tan sonra başlıyor. Ona göre belki konuşuyor. Bir öyle bir düşünmek lazım. Sene başında uçuyorsunuz, kaçıyorsunuz. Bir itidalli bir ayaklar sağlam yere bir bassın. Evet takımımız o zaman iyi. Biz beş senedir zaten sezona iyi başlıyoruz. Erol Bulut sezonunda da iyi başladık. Vitor Pereira sezonunda da iyi başladık. Ya Jorge Jesus sezonunda da iyi başladık. Fenerbahçe'nin başlangıcında sorun yok ki. Sağ olsun çıkıyor bir tane beyefendi Ali Bey. Öyle bir baltalıyor ki süreci. Ya ondan sonra hocası da saçmalıyor, futbolcusu da saçmalıyor. E bu eleştirenleri de ondan sonra abi burada sitede bir ay Serdar Ali'yi beklediler ya Arda abi. Ah bir gelse de şu an tam onun vakti. Beklemediler mi?
Doğru, doğru. Doğru, doğru.
Hayır, ben bunu geçen yayında da söyledim. Şampiyonluk iyi oyun, hani özellikle son, e, tek haftalara girdiğin zaman oyun da çok önemli. E, ta-, tabii ki takımın oyunun güçlü olması gerekiyor ama onun yanında yüzde elli bence bana göre yüzde elli mental ve psikolojik, e, sertlik de çok önemli. Sağlamlık da çok önemli. Bizim yaşadığımız Trabzonspor maçındaki süreç, futbolculara yaş-, yaşatılan süreç, maça çıkmamak, U on dokuzda çıkılmak, fut-, e, tribün, şey, tribünlere şey toplamak, kongrelerini toplamak, oyuncuları oraya götürmek, bunlar sizce şampiyonluk yolunda ilerleyen bir futbolcu grubu için olması gereken hareketler miydi? Soruyorum.
Asla değildi abi.
Yok abi yok. Yok.
E, e, futbolcu psikolojisi diye bir şey var abi. O, mesela örnek vereceğim. Çok basit örnek vereceğim. Konya maçından mesela hiçbir Fenerbahçe'nin bir hevesi falan yoktu değil mi? Hepimiz çok boş gözlerle seyrettik maçı. Öyle değil miydi?
Tabii abi gol yedik, itiraz eden olmadı ya.
Özellikle, ha, özellikle Sivas'ı Galatasaray, yani puan kaybı bekliyorsun haliyle. altı tane atmadık, at, atmasından sonra değil mi? İyice düştün, down oldun. E, futbolcular da insan abi. O Sivas, Konya maçındaki oyun normal bir oyun muydu? Nerede o eski iştah, o pres, o arzu görebildiniz mi siz?
Kafada bitirmişler abi.
Yok. E, e, o etkiliyorsun insan bunlar da sonuçta. Bunların hepsi çok önemli şeyler. Şampiyonluk biraz da psikolojik ve mental olgunluktan, sertlikten geçer. O güçlülükten geçer. E, adam onu aldı. Yaptığı hamlelerle. O belki şöyle düşündü. Ben bunu yaparsam daha bir kenetlenme olur diye düşündü ama hayır, tam tersi.
Sen ağzından bir söz çıkarttın. Çekilme muhabbeti dedin. Sonra orada insanları topladı. O insanların hepsi çekileceğiz acaba onu mu oylayacağız diye oraya geldiler. Ha, burada kaç tane kongre üyesi aldık. Herkes yani yüzü asık ayrılmış oradan. Hatta erkenden çıkanlar olmuş. Yarısı boşalmış gitmiş.
Peki,
Düşünebiliyor musunuz? Düşünebiliyor musunuz psikolojiyi? Sen ayağına çağırdığın insanları böyle yolcu ediyorsun. İnsanlar yani mahcup şekilde, üzgün şekilde ayrılıyorlar. E futbolcular? Adamlar oynamak istiyoruz diyor biz Galatasaray'la Süper Kupa maçını. Biz istiyoruz diye haberi yapıldı bunun. Sen çıkartmıyorsun.
tamam, peki Arda abi son bir soru sorayım sonra kapat abi. Bu sezon sizce biz şampiyonluğu ne- nerede kaybettik? Mesela benim görüşüm devre arasındaki hamlelerden dolayı. Mesela
Akşam konuşur,
Ee, o
Lefter ne?
akşam konuşuruz.
Şimdi şöyle, şöyle bir şey söyleyeyim.
Arda abi kapatsın ya.
Ben cevap vereyim. Kapatıyorum. Saha içerisi, saha dışarısı olarak ikiye ayrılır bu. Saha içerisi olarak içerideki Samsun ve Alanya maçını kazanacaksın hocam. Ben şampiyon olacağım diyen takım çıkacak, o maçı alacak. Bu kadar. Bunun lamicimi yok. Çıkacaksın, alacaksın o maçı. Ye-, ne yapıyoruz bilmiyorum. Ö-, sahada gerekirse öleceksin. Bak.
Geçen sene bizim bir mottomuz vardı, hatırlıyor musun Arda abi? Maçlara çok gidiyorduk ya beraber.
Saha dışındakileri de siz bugünkü on yedideki, e, Space'te konuşursunuz. Sağ, zaten saha dışında olan olayları, son dönemde olanları hepiniz biliyorsunuz. Konuşmaya tekrar gerek yok. Biraz önce de söyledik zaten. Ama saha içerisin, saha içerisinde de, de es geçmemek gerekiyor.
Geçen
İçerideki Samsun ve Alanya maçlarının bana göre bir cevabı yok.
geçen
Bence Galatasaray
Abi Adana Demirspor maçında Yok pardon abi.
geçen sene geçen sene şey vardı Arda abi, hatırlıyor musun?
şey bence Galatasaray maçının da cevabı yok Arda abi. Şut çeker Tarihi bir rezillik abi.
Geçen sene içeri gidiyoruz.
Kendi
İçerideki maçlara
Ya o da var tabii, o da
ya
gidiyoruz.
var.
şut çekeceksin abi ya.
Benim ses geliyor mu? Alo.
Ölümüne oynayacaksın orada.
Yasin sen
Benim ses
Geliyor geliyor.
de Lefo'yu
Geliyor.
Yas Yasin'in beni duymuyor herhalde.
duymuyor musun?
Duymuyor galiba, evet.
Ee, geçen sene biz Arda abi seninle maça gidiyorduk ya.
Uğur abi konuşursa duym- duymadım abi, pardon.
Geçen sene maça gittiğimizde Arda abiyle hep şu kafada oluyorduk. İçerideki maçları kaybetmeyelim. İçerideki maçları kaybetmeyelim. Abi içerideki maçları kaybetmeyelim. Biraz da oradan geçiyor şampiyonluk. Hani şimdi hatta bir ara bir goy goy da döndü bu sitede. Fenerbahçe iç saha maçlarında oynamasın falan filan. Yani futbolcunun mentaliyle, teknik direktörün bu duruşuyla, yönetimin işte, e, orada statta olmasıyla, orada böyle gövde gösterisi yapmasıyla alakalı bir durum. Senin başkanın totem diye maça falan gelmiyor yani içeriye. Ee, biraz bunlardan da geçiyor. İç saha, iç saha avantajını kullanman gerekiyor yani.
Mü- <clears throat> Bir de, e, şey yorumu yapan çok fazla var. Fenerbahçe Galatasaray'ın kadrosu ligin çok üstünde bir kadro. Anadolu, Anadolu kulüpleri olan makas çok açıldı. Bu iki takımın kadrosu fersah fersah yukarıda yorumları yapıyorsunuz.
Hı hı.
Bu ka-, ya yok ya, yapan çok var.
Ben yapıyorum onu.
<laughs> Ben de yapıyorum.
Yapan çok var yani.
Öyle öyle zaten abi.
Yapan çok var. E şimdi bunu yazdıktan sonra da içeride de yani kusura bakmayın da Alanya'yı, Samsun'u yenemezsen e, pardon derler adama.
Doğru.
Tam dokuz puan gitti mesela.
Ya, ya. Fark kaç? Altı. Şekerim.
Evet.
Ya.
Öf.
Saha içini ayrı konuşursun, saha dışını ayrı konuşuruz. Yapacak bir şey yok bu arada. Puan kaybedildi. Yani ben futbolcu grubundan razıyım bu arada. Onların da, ııı, bunu isteyeceğini düşünmüyorum. Hakikaten razıyım. Futbolculara ben hiçbir şey demiyorum abi. Yani futbolcular elinden geleni yaptılar. İyi bile idare ettiler yani. Son dönemde özellikle yaşadıkları hiç normal değildi. Ben Fred olsun, Tadic olsun, Dzeko olsun bu üçünün özellikle zaten takımın üç tane şeyi, e, lider oyuncusu. Bu seneki süreci ben futbol kariyerlerinde yaşadığını pek tahmin etmiyorum yani. İlk defa yaşamışlardır.
Abi galiba zaten yakın yakın Fenerbahçe tarihinde nisan ayında ilk defa bir üç kulvarda da ilerlemiştik.
Yani.
üç kulvarda nisan ayında ümidimiz vardı mesela.
Hayır, hayır. Adamların yaşadıkları işte maça çıkmamak bilmem ne zart zurt işte Trabzon'daki olaylar
Evet, evet.
Stres ül- ülke
falan.
Sırf o olaylar
stresi.
Bu adamların, he, bu adamlar ikisi zaten ikisi zaten Premier Lig'de oynadı.
nezdinde bile karakterleri karakterleri için razıyız, evet.
Bir tanesi zaten bilmem kaç tane Şampiyonlar Ligi maçı var. Ben hiç yani böyle bir şey yaşadıklarını düşünmüyorum. Normal değildir. Adamlar şaşırmıştır yani.
Abi adam zaten iki Nisan'da Dzeko'ya güveniyoruz, Tadic'e güveniyoruz, Mert Hakan'a güveniyoruz. Hadi bizi şampiyon yapın diye şey yaptı yani.
Neyse bu bunlar hep konuşuldu, bildiğimiz şeyler zaten. Aynı şeyleri konuşmaya gerek yok.
Son son derece <unintelligible>
Tekrara tekrara düşüyoruz sürekli.
Kapat abi kapat. Ben de çalışayım biraz.
Kapatıyorum. Bundan sonraki süreçte ne olacak hep beraber göreceğiz. Bu